Ama burada da ölünmez ya.
Dolduruyorum.
Bagajın şeyi açmam lazım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta One Slot Challenge yapıyoruz. Yani normal 9 slot varken artık tek slotumuz var. O zaman hazır.
Oğlum bu sütler ne amına?
İç onu, iç onu. Ya dur, öldürme artık, öldürme be. Ne oluyor lan? <clears throat> Bak.
Ayakta kalan
Derecesiz girip giremeyeceğimizi sordum. Oysa senin o anneni...
Girebiliriz. <laughs>
Domal.
Neyse hadi bir de <laughs> ne yapıyorsunuz?
sorun çözüldü.
Kaç kaç. <laughs> Bölgeyi terk et.
A atıyorum. Tek tabanca.
Bir daha geri dönme. Menant.
Michael. Michael, don't leave me here.
Şu an video kaydında olduğunu biliyorum. Beni trollemeye çalışmasın doma. Ama niye heal vermiyorsun? Olmadığım için Yunus.
Ya 17 fotoğraf 4 video ne?
Ayak.
Mesela çöp kutusunu alıp şuraya fırlatacağım. Ki yukarı çıktığımda Allah. O olur öyle şeyler. Allah. Ben geldim geldim. Merhabalar. Merhabalar. <laughs> Bugün yayın. Güzel yayın. Tatlı yayın. Subnautica. Güzel. Subnautica için ben. Subnautica açılsın. Sonra ekranı veririm oraya. Şunu kapat ya. Niye açık? Bu ışık kalsın. O zaman şey yapayım ben. YT yayına tamam. Burayı açtık, güzel. O açılsın. İşte bir şey yapacağım ya. Tam ekran değil de. Böyle ama böyle bunu tam yok mu öyle? Ah be.
O zaman buradan buraya açtık bakalım save'imizi. Ya bunun açılması 3 yıl sürüyor ya. Ben hemen klavyeye vurayım dur. Beni sinirlendirmeyin. Yakarım buraya, yakarım buraya. Bir şey bozdum. Çalmazını 2x yaptım. Ne oldu oğlum? Ha dur, şunu bozmuşum. Açılam artık. Açılam artık. Bu açılacaktı. Dur şuradan sesimi kapatayım dur. Tamam. O yayın bitti ama yeter artık. Bir de oyun neye 20 FPS? Bana da 20 FPS gözüküyor şu an. Oyun açılınca olur o düzelir. Şu an yükleniyor oyun. Ondandır. Şimdi ulan niye kırmızı oldu? Oyun bir şey düzelsin bu oyun. Ben niye bu kadar susamışım abi? Benim oyun niye şu an bu kadar kasıyor bir de? Şu an sizde kasmıyor, bende de kasıyor bu arada. Seçenekler.
Ya bir yayın yapayım dedim. Yayın gitti. Of patlıyoruz of. Of oyuna bak. Ben bir yayın açıklama yapacağım ya.